Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Nesil'e hoş geldiniz. Ben Yusuf'tan. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdi iş fikirlerimize geçelim. İlk söyleyeceğim şu an bulunduğumuz mecra. Beni izlediniz, şu an karşıda tıkladınız. Yukarıda www.youtube.yeninesil.com. Yani biz. YouTube üzerinden dolar kazanmak arkadaşlar. Şöyle şimdi burada YouTube'da yanlış bilinen bir gerçek var. Ya YouTube'dan dolar kazanıyorsun, YouTube'dan dolarla kazanıyorsun gibi bir anlayış var. Tabii ki hesapta para birimini dolar seçtiğinizde dolar olarak hesap ediliyor ama gelir düzeyinin dolar seviyesinde olmadığını söylemek istiyorum. Neden? Tabii ki de onlar da medya reklam alırken dolarla anlaşmalar hep medyada genelde dolarla dönüyor. Tam bu sistem dolarla dönüyor ama sizin şu an Türkiye kanadındaki sosyal medya pazarlama faaliyetlerinin hacmi belli bir oranda. Yani ne demek istiyorum? Dijital medyanın, sosyal medya marketing seviyemiz belli bir oranda. Yani artıyor. Bu pandemiyle 3-5 yıl ileri gitti zaten ama düşük. Yani sizi Türkiye'den izlerlerse siz Türkiye'deki oran üzerinden kazanıyorsunuz. Ama sizi yurt dışından, örnek veriyorum Amerika'dan direkt izlerlerse o zaman gerçekten dolar kazanmış olacaksınız. Bu şey değil yani burada YouTube'da şöyle bir şey biliniyordu. Ya yurt dışından açarsak hesabı çok daha iyi paralar kazanacağız gibi bir düşünce vardı ama o öyle değil. Yani siz Amerika pazarından izlenme alırsanız Amerika'daki oranlar sizi vuracak. Oradaki pazarlama faaliyetleri, sosyal marketing, sosyal medya marketing çok üst seviyede. Yani oradan almanız gerekiyor. Yani oraya uygun içerikler, oraya uygun tasarımlar elde etmeniz gerekiyor videolarınızda, video içeriğinizde, video sonrası desteklerinizde, faaliyetlerinizde. Bunu böyle değerlendirmenizi düşünüyorum. Yani yine YouTube'dan ama oluşturduğunuz içerikleri yurt dışında elbette değerlendirebilirsiniz. Altyazı olabilir. İşte İngilizcesi iyi olanın yurt dışına bir eğitim vermesi olabilir. Bla bla benzeri şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Stok fotoğrafçılığı. Bu stok fotoğrafçılığı da çok hoşuma giden, burada yetenekleri olan insanlar için tavsiye edebileceğim, dolar kazanabileceğiniz çok güzel iş fikri. Bununla ilgili hemen şuraya iki tane site var aklımızda, yani gördüğüm güzel siteler. Birincisi Shutterstock, ikincisi de Deposit Photos. Bunlar yani yurt dışı menşeli dolar kazanabileceğiniz fotoğraflarınızı belli özelliklerde, belli bir kalitede yüklemeniz gerekiyor. Zaten şartları var, yükleyemiyorsunuz, yükletmiyor.
Burayı açıyorsunuz, iş yeri gibi güzel fotoğraflarınızı yüklüyorsunuz. Fotoğraflarınız beğenilirse buradan satın alınıyor, kullanılıyor ve bu size dolar olarak dönüyor. Bu da benim çok hoşuma giden, bununla ilgisi olan fotoğraf. Hele de İstanbul, Türkiye gibi güzel bir şehirde yaşarken, güzel bir ülkede yaşarken çok güzel fotoğrafların çıkacağını, çok da yetenekli insanların olduğunu biliyorum. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Buralara koydum. Gerekirse aşağı açıklamalarda bunu da koyalım. Çok güzel, keyifli değerlendirmenizi beklediğim bir dolar işi. Bizim şöyle iki tane elimizde şu an sektörde iki tane nokta var. Bir, geleneksel pazarlama yöntemleriyle kurulmuş iş yerleri. Yani bunu her şeyi çevirebilirsiniz. Bakkal, terzi ve benzeri bütün şeyleri çevirebilirsiniz. Geleneksel yolla, yani babalarımızın yaptığı, dedelerimizin yaptığı şu an iş. Bir de elimizde Z kuşağı var. İnternetin içine doğmuş Z kuşağı. İki tane, şimdi şu iki veriyi şöyle terazimizdeki iki veriyi tutalım. Bununla birlikte geleneksel pazarlamayla kurulmuş işletmelerin devamlılığı artık neredeyse imkansıza yakın. Neden? Çünkü teknoloji çağı içerisinde geleneksel pazarlamayı teknoloji yutar. Ve bunu zaten geleneksel pazarlamada iş yapan şirket sahibi, esnaf, herkes biliyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani de teknolojiye, internet çağına ayak uydurmaları gerekiyor. Bizim de elimizde bir Z kuşağı var. İnternetin içine doğmuş bir kuşak var. Şimdi iş fikrimize geliyoruz. İnternette çok yakın ilişkisi olan, internet içine doğmuş Z kuşağı içerisinde yer olan arkadaşlar için bu iş fikrini söylüyorum. Şimdi geleneksel pazarlamadaki kişiler internetin öneminin de farkındalar. Çünkü çok zeki insanlar bunlar, biliyor hani dönemin şartları, koşullarına neler neler görmüşler. Şu an oraya doğru gittiğini biliyorlar. Ama internet kullanma verimlilikleri Facebook'la sınırlı kalıyor. Belli bir yaş sınırının maalesef Facebook'ta sınırlı kalıyor. Ve bunun nasıl yönetileceğini bilmiyorlar. Bunun yönetim şeklini bilmiyorlar. Ama ihtiyaç da olduklarını biliyorlar. Ama buna bir maaş vermek, buna bir yüksek maaş verip birini sosyal medya sorumlusu yapmak gibi bir şeyleri yok. Ama ufak bir miktar verip de böyle bir şey yapmaya hevesliler. Şimdi bunu burada tutuyoruz. Burada hemen bir parantez açıyorum. İnsanlara maaş vermek, emekçinin hakkını vermek her zaman çok kıymetlidir. İş açtığınızda hiçbir zaman bunlardan kaçmayın diye şöyle bir altını çizeyim. Çok kıymetlidir. Çünkü böyle böyle iş büyür. İnsanlara faydası dokunarak. Bunu da altını çizeyim. Ama geleneksel pazarlamadıkları şu an sosyal medyanın yönetimi için herhangi bir şey ödemek istemiyorlar. Bunu o tarafa koyduk. Elimizde bir Z kuşağı var. İnternet çağını biliyorlar. İnternette neyin popüler olduğunu biliyorlar. Şimdi sen internette alakalı olan, interneti seven, sosyal medya delisi arkadaşım için şunu söylüyorum. Geleneksel pazarlamadaki bu insanlara ulaşıyorsun. Diyorsun ki sizin işte bir aylık sosyal medyanızı, içerik paylaşımlarını ben yapacağım.
O bir gününüzü ayırıyorsunuz. Bir gün o kişiyle konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Nasıl bir tarzı olduğunu, dükkanın nasıl bir tarzı olduğunu, örnek veriyorum restoran. Restoran diyelim. Restoran çok daha şey olabilir. Bu ara biliyorsunuz yani restoranlar işte CZN Burak olsun, Nusret olsun. Hep böyle yemek yerleri artık oradan bir pazarlama yoluna gitti. Yani kendileriyle ilgili bir duyurular yaparak hani daha da çok para kazanmaya başladılar. Hani teknolojiyle iç içe ilerledikleri ne kadar çok para kazandıklarını hepimiz biliyoruz. Bu arkadaş bu geleneksel pazarlamadaki insanlarla masaya oturuyorsunuz. Ben sizin bir aylık pazarlama faaliyetlerinizi, sosyal medya pazarlama faaliyetlerinizi yönetiyorum. Instagram, Facebook, Twitter, TikTok. TikTok da olabilir, bilmiyorum yani artık o kısımları burada nasıl profesyonelleşeceğinize bağlı. TikTok daha çok müzikle ilgili, daha farklı belki bar tarzı yerler için belki bir düşünülebilecek bir yer olabilir. Onu da ben, yani geniş düşünmek lazım bunu, her şey uyabilir. Bir ayını planlıyorum diyorsunuz. Diyeceksin ki ben onun bir ayını planladım mı? Belki bana para ödeyecek. Zaten bu adam para ödemek istemiyordu. Hemen oraya geliyorum o kısma. Diyorsunuz ki ben sizin bir aylık planlamanızı yapacağım. Bir gününüzü ayırıyorsunuz yine bak. Bir gün oradasınız. Bir saat iki saat sohbet. Yerin konseptini anlama, amaçlarını anlamak için. Bir aylık fotoğraflama verilerini alıyorsunuz. Bir aylık verileri topluyorsunuz. O gün içinde ve o gün için sadece diyorsunuz ki sizin bir aylık sizden alacağım ücret 400 lira ya da 300 lira. Bir gününüzü geçiriyorsunuz orada. 400 lira, 500 lira. O an vereceğiniz hizmete bağlı. Bağlayacağınız hizmete, hizmetin konumuna, yerine göre bir hizmet bedeli sunuyorsunuz. Şimdi karşı tarafta diyecek ki ya zaten benim buraya girmem lazımdı. Maaş vermiyorum, sigorta yok, hiçbir şey yok. Çocuk yapacak bir ay. Tamam, bir ayın sonunda 400 lirasını veririm, 500 lirasını veririm deyip karşı tarafa bu işi çok rahat bir şekilde satabilirsiniz. Zaten o istiyor. Geleneksel pazarlamanın çoğu firma %80 zaten bunun farkında. Ama bunun için ayıracakları maliyet çok düşük. Siz buraya gidiyorsunuz. Bunlarla Z kuşağı olarak, internet çağının çocukları olarak bunlarla burada buluşup onları sosyal medyaya taşıyorsunuz. Ve yapacağınız bir gün. 30 günlük fotoğraf çekiyorsunuz. Kaç tane? 90 tane fotoğraf çek. Bir yemekleri çek. İşte restoran örnek veriyorum. Yemekleri çek. Girişleri çek. Gelen gidenleri çek. Sırayı çek. Kuyruğu çek. İşte masayı çek. İşte hijyenle ilgili aldığı önlemleri çek. Bir şeyler yap. Çünkü güncelle ilgili çekimler de yap. 30 gün içinde paylaşacağım bir 90 tane 100 tane fotoğrafında olsun elinde. Sonra bu planlamayı akşam eve gittiğinde de hemen bunun planlamalarını yap. Şu fotoğraf bugün, bu fotoğraf bir ay. Bir günde mevzuyu bitirdin. Ertesi gün hemen başka bir yer. Tık tık tık. 30 günü, 30 günün tamamı olmaz. 25 gün doldurabilirsiniz bir ay içerisinde. 25 gün doldurduktan sonra bir döngüye gireceksiniz. Sonra daha fazla iş bulduğunuzda da bir kişi daha yanınıza alırsınız. Tık tık.
Süreç böyle bir zincir halinde büyür ve çok iyi noktalara gelebileceğini düşündüğüm kıymetli bir iş fikri. Yani bunun için biraz koşturmanız lazım. Sıfır sermayeli iş olduğu için. Yani sıfır sermayeli iş istiyorsanız arkadaşlar, o yorumda gelen sıfır sermayeli işle ilgili gelen yorumlara yönelik kendi akıl, zihin avantajlarınızı kullanacaksınız. Bu şu an önerdiğim teknoloji çağı ile ilgili. Teknoloji çağı ile ilgili yapabileceğiniz bu. Yani gelenekselden alabileceğiniz pay. Kendinizi kullanıyorsunuz. Kendiniz gördüğünüz verileri işliyorsunuz. Verileri alıyorsunuz. Bir gününüzü harcıyorsunuz ve 300, 400, 500 yani o şeylerin altına çok düşmeyin. Yani çok da aşağı düşmeyin. 300 ile 500 arasında kalırsanız çok daha sağlıklı, güzel bir iş akışı doğacağından eminim. Etsy zaten ara ara videolarımızda geçiriyoruz. Ve yine burada geçirmek istedim. Çünkü Etsy ilgimi çeken, bizim insanımıza çok uygun olduğunu düşündüğüm bir iş. Böyle el yapımı işlerin satıldığı, yurt dışına satıldığı bir site. Takı, genellikle en son yani yapanlar takıydı. Çok daha sonra takı, el işi. Bunlarla ilgili yapılıyordu. Sizin de yani girip onu da açıklamalara koyalım. Bunların hepsini açıklamalara koyayım. YouTube'u da açıklamalara koyacağım. Değişiklik olsun. Hepsini açıklamaları sırayla sırayla hepsini açıklamalara koyacağım. Tıklayın bakın. Çünkü girin Etsy'ye, kendi belki yaparsınız. El işi yetenekleri çok yüksek insanlarımız var. Zaten biz bununla gelişmiş bir ülkeyiz. Yani bu konularda çok iyiyiz. Hemen burada rejimize bir top daha atıyorum.
Ya şöyle bir şey var mesela, hani bunu bir sen söyle, nedir insanlara iş kapısı oluşturmak?
Evet.
İş kapısı oluşturuyoruz insanlara. Ne demekti?
Ekmek teknesi.
Ekmek teknesi değil de hani biz ne yapmak istiyorduk? Ne o insan...
Ekmek teknesi 2. bölüm 6.
<laughs> Hayır.
sahne.
İnsanlara
Mahallenin muhtarlığı.
biz bir iş yeri açıyoruz. İnsanlara bir iş ortamı oluşturmak istiyoruz. Ne demekti bu?
A few moments later.
İstihdam.
İstihdam, istihdam, istihdam. Tamam arkadaşlar, şöyle bir şey yapabilirsiniz.
Öyle bir şey küfür eder gibi. İstihdam, istihdam.
Etsy'de şöyle bir şey de yaratabilirsiniz. Bir istihdam ortamı da yaratabilirsiniz. Bir çevrenizde atıyorum, anneniz örgü örmesini çok iyi biliyordur. Çevrenizdeki bir örgü örmesini biliyordur. Yani bir şey belirlersiniz. Aa, bunu örmesini biliyor musun? Bir model belirlersiniz atıyorum. En fazla tutulacak olanları. Aa, bunu örmesini biliyor musun? Tamam ör. Bunu şu kadar satarız. Sana da şu kadar veririz. Siz sadece mesela pay alabilirsiniz. Bunu bu şekilde de ilerletebilirsiniz. Çevrenizdeki insanlara da hem iş kapısı oluşturmuş olabilirsiniz. Bir istihdam yaratırsınız ev hanımlarına mesela.
Evet. Evet.
Bu şekilde de işinizi yapabilirsiniz. Aa, ben yapamam ya, benim hiç yeteneğim yok dersiniz de bu da size bir fikir olmuş olsun.
Süper. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizleri desteklemeyi, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi de açın. Artık bu kanal yerinde durmayan, çıkışa doğru koşan bir kanal olmak üzere. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.